Genç Perakendeciler Sahada organizasyonunun 8.sinde bir aradayız. Yine yanımda 3 genç perakendeci var. Sırasıyla önce kendinizi tanıtıp daha sonra günle ilgili değerlendirme yapar mısınız?
Utku Tanayolu, Sınav Yolu Kardeşler. Dediğiniz gibi 8. Kez bir araya geldik. Bu sefer takım oyununu konuştuk. Yine sıcak bir sohbeti, keyifli bir ortam vardı. Her organizasyonda bir adım daha atıyoruz, bir adım daha kaynaşıyoruz, bir adım daha keyif almaya başlıyoruz. Takım oyunu bizim şirketlerimizde de çok önemli. Aslında çok da becerebildiğimiz bir husus değil. Yerel Zincirler Buluşuyor'da da bu konuda çok konuştuk. Bu tema çok fazla işlendi. Başarının, yeteneğin maçı kazandıracağını ama takım oyunun şampiyonluğu getireceği YZB'de çok sık bir şekilde vurgulandı. Bugün de İbrahim Kutluay ile beraber bunu konuşmuş olduk. Umarım 9. en kısa zamanda gelir. Onunla da bir araya geliriz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet, sizden de değerlendirmelerinizi alalım.
Onur Market, Yunus Özen ben. 8.sini düzenlediğimiz GPS'te İbrahim Kutluay'ı ağırladık. Konuşmasının ana temasında bizim de bildiğimiz üzere takım oyununun güveni dayalı oldu. Bizim hepimizin kendi takım arkadaşlarımızla güven içerisinde olmamız gerektiğini, bunu biliyorduk ama daha da iyi pekiştirdiğimize inanıyorum. Bu GPS ortamının da bizlerin sahada rakip ama burada dostluğumuzu pekiştirdiğimiz bir ortamla 8.sini yapmaktan da çok mutluyum ve çok gururluyuz. İnşallah daha güzel organizasyonlarda herkesle daha iyi şeyler yapmak umuduyla. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet, buyurun siz de.
Eyüp Biçen, Biçen Marketleri. Evet, bugün gerçekten güzel bir konuya değindik ve İbrahim Kutluay da bugünün güzel adamlarındandı. Takım olarak ben biraz daha kendimizle değil de hem rakip olduğumuz firmalar hem de PGP İstanbul Perdar olarak da çok iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Ve tüm üyelerimizle de buradayız zaten. Bu konuda da çok iyi olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederiz.